Cumartesi akşamlarını şenlendiren Köy Havası programı dün akşam yine ilgiyle izlendi. Hakan Süer ve Cemal Kaplan'ın sunduğu Kocaeli'nin köylerini evlerinizde taşıyacak Köy Havası programı dün akşamki bölümde İzmit'in Akmeşe köyündeydi. Birbirinden eğlenceli görüntüler, yöresel lezzetler ve sunumlarla ekrana gelen programda ekibimiz bir yandan hünerlerini sergiledi, bir yandan da Akmeşe köyünün yöresel lezzetlerini yerinde deneyimledi. seksen beş yaşındaki Ünzile teyzenin okuduğu şiir ise programa renk kattı.
Bayrak altında. Bugün genç ihtiyar, kadın kız kızan, uzanıp yatsak da çardak altında. Boruyu çalınca yarın borazan hemen toplanırız bayrak altında.
Maşallah, maşallah.
Helal olsun sana.
Kahkahalarla izleyeceğiniz Köy Havası programı her cumartesi saat yirmi bir otuzda T V kırk bir ekranlarında olacak.